Önceki akşam marka yüzü olduğu spor giyim markasının davetine katılan Hazar Ergüçlü, Hakan Muhafız dizisinde Taner Ölmez'le olan sevişme sahneleri için çekimleri zor geçmedi. İşim bu dedi. Başarılı oyuncu Hazar Ergüçlü önceki akşam marka yüzü bir spor giyim markasının Aslanlı Meclis'te düzenlenen gecesine katıldı. Fiziğiyle dikkatleri üzerine çeken Ergüçlü, Taner Ölmez'le Hakan Muhafız dizisindeki sevişme sahneleri hakkında konuştu. Rol aldığı Hakan Muhafız adlı dizinin yayınlanan 3. sezonu henüz izleyemediğini söyleyen oyuncu, muhabirlerin daha önce birden fazla projede birlikte çalıştığınız Taner Ölmez bu sezonda diziye katıldı, set ortamı nasıldı sorusuna o Medcezir'deki ekibimizden birkaç yılda olsa bir araya gelmemiz çok zevkli, çok gülüyorduk, çok mutluyduk dedi. Taner Bey'le olan kamyonet sahneniz çok konuşuldu. Sevişme sahneleri, bu sahnelerin çekimi zor geçti mi? Sevgiliniz Onur Ünlü bu sahneleri izledi mi şeklindeki sorulara Hazar Ergüçlü hayır zor geçmedi, işimiz bu. Yok canım Onur ne diyecek şeklinde yanıt verdi. Ailesi Kıbrıs'ta yaşayan oyuncu koronavirüs Kıbrıs'ta da görüldü. Aileniz orada yaşıyor. Kendileriyle görüştünüz mü sorusuna ise ailemle konuştuk. İyiler, evden çıkmamaya çalışıyorlar. Sık sık jel kullanıyorlar. Önlem alıyorlar. Neneme de ve dedeme de gitmiyoruz fazla. Yaklaşamıyoruz. Yapabileceğimiz çok şey yok sözleriyle yanıt verdi.